Evet, çok ağır bir taş görüyoruz şu anda. Ağırlığı elli altı kilo olarak ölçüldü. Ve Altınkum'un, Atakum'un en güçlü adamı Osman Sarı şimdi onu kaldıracak. Pardon, reji düzeltiyor, yüz elli altı kiloymuş. Evet, kaldırıyor. Kaldırdı şu anda yarıya kadar. Zorla getiriyor taşı. Taşı zorla getiriyor. Evet, kaldırıp indiriyor. Evet. Çok yukarı kaldırdı. Lanet olsun adamım.
Ah!
otuz beş metre ileri vuruyor.
Ah! Ah!
Woohoo, my God.
Seni istiyorum. Seni istiyorum. Ah!